Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar sizlere internetten yatırımsız şekilde çeşitli tokenlerden kazanabileceğiniz güzel bir site tanıtacağım. Arkadaşlar öncelikle internetten para kazanmak istiyorsanız ve bu tür siteleri bilmiyorsanız, daha önce hiç kullanmadıysanız arkadaşlar bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Size detaylı bir anlatım sunabilirim. Nasıl kazanabilirsiniz, bu hesaplardan nasıl para kazanabilirsiniz, buradaki tokenleri kazandıkça ne işe yarıyor gibisinden sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Videomu bu şekilde başlamak istedim çünkü bazı arkadaşlarımız bu siteleri bilmiyor ve arkadaşlar hani hiç kullanmamış daha önce ve buralardan para kazanmak istiyor. Bu konuda arkadaşlar bilgi sahibi olmak istiyorsanız bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar siteyi tanıtmaya geçelim. Öncelikle arkadaşlar COİNPOT bir cüzdan adresi. Burada gördüğünüz gibi 5-6 coin'lik bir cüzdan adresimiz var, bunları biriktirebildiğimiz. Kendi tokeni var arkadaşlar. Her musluktan tıklama yaptığınızda bu tokenden veriyor ve arkadaşlar sınırı yok. Yani bir günde arkadaşlar 5 dakika arayla dakika başı, yani bir dakikada bir arkadaşlar isterseniz 1000 kez tıklama yapabilirsiniz. Sabahtan akşama kadar buradan para kazanabilir. Gün içinde de hesabınıza çekebilirsiniz. Onu göstereceğim şimdi arkadaşlar. Öncelikle COİNPOT cüzdan adresi edinmemiz gerekiyor ki buradan para kazanalım. Bu cüzdanı nasıl edinebiliriz? Tamamen ücretsiz bir şekilde kayıt olmamız gerekiyor arkadaşlar. Açıklamalar kısmına en üstte bu sitenin linkini koyarım cüzdan adresinin. Ama arkadaşlar internetten siz de COİNPOT olarak aratırsanız bulabilirsiniz. Ben yorulmayın diye en üstte koyarım. Arkadaşlar burada COİNPOT cüzdan adresinizi kayıt olduktan sonra mail adresinizle o mail adresinizle arkadaşlar diğer sistemlere giriş yapacaksınız. Buraya tanımlı olduğu için arkadaşlar para direkt buraya giriş yapacak. Onu söyleyeyim, yani hiç parayı çekmekle uğraşmayacaksınız. Bütün paralarınız burada birikecek. Yani CoinPot'a bu cüzdan adresine kayıt olduğunuz mail adresinizi unutmayın. Diğer sistemlere giriş yaparken onu kullanacaksınız. Şimdi arkadaşlar burayı ilk önce açıklama kısmında en üstte bu cüzdana kayıt olun arkadaşlar. Mail onayı yapmanız gerekiyor. Mail onayınızı yapın. Buraya kayıt olduktan sonra arkadaşlar buraya bir girin, bakın içeri, yani hesabınıza bir giriş yapın. Yani aktif olduğu kesin olduktan sonra arkadaşlar açıklamalar kısmında 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye 6 tane arkadaşlar link bırakacağım. Hepsini arkadaşlar tek tek kayıt olun. Hemen göstereyim. Mesela Bitcoin. Burada arkadaşlar mail adresinizle giriyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu açıklamalar kısmında site link 1 olarak tıkladığınız zaman arkadaşlar burada mail adresinizi yazın diyecek. Mail adresinizi yazdığınızda giriş yap dediğiniz arkadaşlar buradaki Bitcoin adresinize gelecek kazanılan miktar. Onu belirteyim. Şimdi burada talep et diyorsunuz arkadaşlar. Ben robot değilim diyorsunuz. Captcha'yı dolduruyorsunuz. Çok basit bir şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Captcha'yı doldurduk, gönder dedik. Ne kadar kazandık?
Evet, kazancımız arkadaşlar hemen hesabımıza düştü. Random kazanılıyor bu arada. Birazdan burada yazacak, buradan geldi. Burada da arkadaşlar zaten son işlemler görünüyor. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi cash kazan, Bitcoin Cash arkadaşlar bu diğeri. 5 dakikada bir yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 20 saniye olmuş. 5 dakikada bir arkadaşlar sürekli bunları kullanabilirsiniz. Zaten arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 diye başladığınız zaman 6.'yı bitirdikten sonra 1. de gelin. Zaten burada 2 dakika falan kalmış olacak. Çünkü hızlı hızlı bitirdiğiniz için hani belki tam bitirmiş de olabilirsiniz. Hızlı yaparsanız dediğim gibi zaman bile artar arkadaşlar size. Evet, talep et diyoruz. Ben robot değilim diyoruz arkadaşlar. Burada değiştirelim. Buradakinin anlamını bilmiyorsunuz. Mesela crosswalk arkadaşlar yaya geçidi demek. Şöyle hızlı bir şekilde bunu da tamamladık. İddia dedik. Kazancımız 10, 11 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan diğerine geçiyoruz. Burası da dash veriyor arkadaşlar. Talep et diyoruz. Ben robot değilim diyoruz. 5 dakikada bir arkadaşlar bunları söyleyeyim. Burada bir örnek vermiş zaten. Burada yangın musluğu diyor arkadaşlar. Şunu tıklayalım. İddia diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 23 dash coin kazanmış olduk. Arkadaşlar her coin kazandığımızda bize 3 coin token veriyor. Şuradaki tokenler, onu da göstereceğim şimdi. 262 idi. Her bir musluk çalıştırdığımızda bundan 3 tane veriyor. Yani günde arkadaşlar bundan 2000-3000 tane kasarsanız direkt 100-200 tane arkadaşlar Dogecoin alabilirsiniz. Zaten minimum çekim 100 Dogecoin arkadaşlar. Kolay bir şekilde kazanç sağlayabilirsiniz buradan. Evet, en son ne almıştık? Şuradan bakayım arkadaşlar. En son Dash Coin almıştık. Burada Litoshi bölüm var arkadaşlar. Hepsi var arkadaşlar. Tek tek bunlara tıklayıp hiç beklemeden, uğraşmadan, kolay bir şekilde reklam izlemeden, sitelerle uğraşmadan arkadaşlar kolay bir şekilde gördüğünüz gibi tokenlerimizi kazanıyoruz ve anında CoinPot hesabımıza düşüyor paralar. Buradan da arkadaşlar dediğim gibi kendi bors, kendi Dogecoin hesaplarımıza çekebiliriz. Dağ ve tepe diyor arkadaşlar. Şöyle seçelim. Gördüğünüz gibi bu kadar basit arkadaşlar. Kazandığımız zaten buradan da ekstra kazanıyoruz. Yani hem CoinPot token alıyoruz hem de ekstradan kazanç sağlıyoruz. Burası çok güzel arkadaşlar. Burada sürekli kullanarak burayı, buradaki bonusunuz artıyor. Gördüğünüz gibi ekstra bonus da veriyor ve 5000 Satoshi'ye kadar arkadaşlar kazanma şansınız var. Yani az da vermiyor. Gördüğünüz gibi burada 5000 Satoshi'ye kadar veriyoruz diyor. Evet, gördüğünüz gibi 54 Satoshi aldık. Evet, bu da bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi neredeyse tamamını kullandık. Şimdi arkadaşlar hemen bakın gördüğünüz gibi yavaş yavaş gelmeye başladı kazandıklarımız. Burada arkadaşlar hemen 262 idi. Sayfayı yenileyelim.
Hemen yüklensin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 280 oldu. 2-3 tane, yani 3 her tıklama başına 3 tane aldık. Bunları ne yapacağız? Arkadaşlar bunları isterseniz biriktirebilirsiniz. İsterseniz de anında arkadaşlar dönüştürebilirsiniz. Mesela neye dönüştüreceksiniz? Dogecoin. Ne kadar var arkadaşlar? 280. Ne kadar yapıyor? 11 Dogecoin yapıyor arkadaşlar. Ben güvenlik 2F'yi aktif etmiştim. Onu yazayım, hemen dönüştürelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dönüşüm onayla dedik. Gördüğünüz gibi 280 11 Dogecoin'e dönüştü. Hemen bakalım. Dogecoin'e tıklayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mevcut Dogecoin hesabımızda 12 Dogecoin olmuş. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Günde buradan 100-200 Doge kazanabilirsiniz. 100 Doge'de arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam 2-3 liraya denk geliyor. Az olabilir arkadaşlar ama dediğim gibi ayrıyetten diğer arkadaşlar tokenler de var. Bunları da dönüştürüp bunu eklerseniz günlük 5-10 TL kazanabilirsiniz. Ben arkadaşlar kimseyi kandırmak istemiyorum. Ne kadar emek harcarsanız o kadar çok kazanırsınız. Aylık arkadaşlar hani buradan güzel bir kazanç elde edebilirsiniz. Burayı 10 gün 15 gün kullanırsanız sürekli bir şekilde güzel kazanç elde edersiniz arkadaşlar. Buradaki Dogecoin'leriniz de arkadaşlar 100 Dogecoin minimum çekim limiti. Türkiye'deki coin borsasını çekip oradan da arkadaşlar banka hesabınıza çekebilirsiniz. Kazanç sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi kullanabilirsiniz. Ben tamamen arkadaşlar yatırımsız şekilde para kazanma videoları çekiyorum. Kimse kimseye arkadaşlar bedava para vermez. 1-2 lira, 3 lira, 5 lira, 1 dolar, 2 dolar derken arkadaşlar birikir. Kanalımda 20, 30, 40 tane arkadaşlar böyle site tanıttım. Hepsinde ödeme alıyoruz. Hepsi ödemesini yapıyor. Yatırımsız bir şekilde kazanıyoruz. Dilerseniz oradaki videoları da izleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi arkadaşlar eğer internetten para kazanmak hakkında bir şey bilmiyorsanız veya böyle sistemlerle uğraşmadıysanız yorumlar kısmından bana ulaşın. Bana deyin ki işte ben bilmiyorum nasıl bana öğretir misiniz ya da bu sitelerde nasıl para kazanıyoruz, bunları nasıl çekeceğiz, ben bilgim yok derseniz arkadaşlar ben size yardımcı olmaya çalışırım. Dediğim gibi bu sitemiz bu şekilde. Gerçekten güzel kazandırıyor. 5 dakika mesela bakın doldu arkadaşlar. 5 dakika doldu. Daha videonun içinde tekrar arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan tekrar bir şekilde talep edeceğiz. Gördüğünüz gibi ben robot değilim diyoruz. Geçişlerini tıklıyoruz. Tek arkadaşlar captcha dolduruyoruz. Yani bir hemen gönder diyoruz. Hesabımıza direkt düşüyor gördüğünüz gibi. Hemen kazandık. Bakın mesela burada hiç jetonumuz yoktu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 jetonumuz hemen hesabımıza düştü. Bunu hemen Dogecoin'e çevirebiliriz. Dogecoin'de arkadaşlar 100 oldu. Hemen dediğim gibi coin borsasındaki hesabınızı çeker, oradan da banka hesabınıza havale yapabilirsiniz ya da biriktirebilirsiniz ileride değerlenir diye. Ben arkadaşlar mesela X-Ripple biriktiriyorum. İleride çok değerleneceğini düşünüyorum. Siz de bu şekilde biriktirebilirsiniz. İlla hani hemen çekeyim de harcayayım diye değil arkadaşlar. Hobi de olabilir. Dediğim gibi birçok site tanıttım kanalımda. Hepsine ödemesini yapıyor. Çok güzel kazançlar elde edeceğiz arkadaşlar ileriye dönük. Gerçekten çok güzel kazançlar elde edeceğiz. Günlük arkadaşlar ödeme yapan, anında hesabınızda ödeme yapan musluk siteleri var. Reklam izleme siteleri var arkadaşlar. Kanalımdaki videolara göz atarsanız gerçekten çok güzel kazanç siteleri var. Bu sitemiz bu şekildeydi. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Eğer öncelikle yapmanız gereken CoinPot en üstte arkadaşlar CoinPot cüzdan adresi yazar. Bunu buraya kayıt oluyorsunuz mail adresinizde. Buraya kayıt olmadan diğerlerini açamazsınız arkadaşlar. Buraya kayıt olun. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar diğer sitelere site link 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye koyacağım. Hepsini arkadaşlar tıklayıp oradan hepsine mail adresinize giriş yaparak siz de kazanmaya başlayabilirsiniz. 5 dakikada bir hepsini gezin. 5 dakikada zaten sıfırlanıyor. Tekrar böyle arkadaşlar hiç durmadan buraları gezip kazanabilirsiniz. Dediğim gibi günlük jetonları Doge'ye çevirip bunları da Doge'ye çevirebiliyorsunuz. Bu şekilde çok güzel kazanç elde edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.